Empirical Rule örnek soru 1. Bu videomuzda Empirical Rule konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım. Taraflara çok takılmayın. Babies sleep in a day with an average 14 hours, standard deviation 2 hours and distribution is symmetrical. Bize bebeklerin bir günde ortalama 14 saat uyuduklarını söylemiş. Standart sapması 2 ile ve dağılımın simetrik olduğunu söylemiş. Burada dağılımın simetrik olduğunu söylemesi empirical rule kullanmamız için yeterli bir nedendir. Tabii ki ortalamadan standart sapma kadar sağa sola hareketlerle ilgili bir şeyler sorulduğu takdirde. Bu empirical rule kullanmamızı bize söyleyen kısım. Rule kullanılabilir. Bunu netleştirdik. Şimdi bize bazı sorular sormuş. Bebeklerin gün içinde yüzde kaç uyuduklarını, yüzde kaçının 12 ile 16 saat arasında uyuduğunu, 14 ile 16 saat uyuduğunu, 12 saatten daha az uyuduğu sorulmuş. Öncelikle empirical rule kullanacaksak verilmiş olan ortalama ve standart sapmayla empirical rule grafiğimizi çizip yüzdeleri yerleştirmeliyiz. Buradaki 68, 95, 99.7 dediğimiz yüzdeler. Çizdik simetrik bir şekilde dağılımımızı. Tam burası bizim için ortalamadır. Kaç bu? 14. Standart sapma 2. İkişer ikişer sağa gitmeye başlayalım. Bir standart sapma sağa gittik. 16. Bir standart sapma sola gittik. 12. Bir standart sapma gittiğimizde verilerin %34'ü burada bulunuyordu. Bir standart sapmada geri gittiğimizde %34 burada. Bu ikisinin toplamı %68 burayı veriyor. İkinci standart sapmaya gidiyoruz. 16'dan bir iki daha gittik. 18. 14'ten bir, 12'den bir iki daha geri gittik. 10. Burada %95'e ulaşmalıyız. %68 burasıydı. %95'ten çıkartırsak %27 kalıyor. %13,5 burası. 13,5 burada. %13,5 de burada. Sonra bir standart sapma daha gittiğimizde 20, 8, verilerin %99.7'sine ulaşmalıyız. Burada da %2.35, %2.35. Bu ikisini topladığımızda %4.7 eder. Bunların üzerine %95'in üzerine eklersek 99.7'ye ulaşıyoruz. Burada kalanlar da zaten %0.15. Burada da %0.15.
Şimdi bize sorulmuş olan soruları tek tek cevaplayalım. What percentage of babies sleep in a day between 12 and 16? 12 ile 16 arası uyuyanlar. 12 ile 16 bebeklerin %68'i. %34 burada, %34 burada. 12 ile 16 arasında %68'i uyuyor. A şıkkının cevabı bu kadar. What percentage of babies sleep in a day between 14-16? 14 ile 16 arası sorulmuş. %34. Yüzde kaçı 12'den daha az uyur? 12'den daha az uyuyanlar sorulmuş. Buradaki 13,5, %2,35 ve en sonda kalan %0,15. Burası %2,5 eder. Şunun da üzerine eklersek 14, 16. Şu taraftan da yapabiliriz. 68. Şu tarafı toplayıp 100'den de çıkartabiliriz. Şunları da toplayabiliriz. Yanlış toplamadık umarım. Şurası 2,5 zaten. Burası 47,5, 2,5. Evet, %50 ediyor zaten. Herhangi bir hatalı bir toplama yapmadık. %16 da burada. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.